Kaliforniya'dan çıkalım. Şimdi bayağı güneye inelim bizim buradan ve önce Georgia'ya gidelim. Georgia'da nereye gidelim? Atlanta'ya gidelim tabii ki. Atlanta'da da söyleyebileceğim, gezip görmeniz gereken yer de Krog Street Tunnel. Böyle bir tünel var ve o tüneli full grafitiyle doldurmuşlar. Çok böyle underground bir yer, yani pis bir yer aslında, kötü görünen bir yer ama bayağı turistik bir yer yani. Gidip görebilirsiniz. Onun ucunda da böyle çok güzel mekanlara açılan bir alan var. Orayı da gidin görün. Ve tabii ki Atlanta'da önerebileceğim yer de Hawkers. Orası da bir Asya mutfağı yeri. Yine böyle içeri girdiğinizde çok garip geliyor size ama güzel, yemekleri de güzeldi. Değişik bir Asya mutfağı havası var gerçekten. Bir de Atlanta'da şiddetle tavsiye ettiğim bir restoran var. Southern Kitchen and Grill. Müthiş bir yer. Yemekleri çok güzel ve çok şık bir restoran. Yani alt katı değil de biz üst katına oturduk. Üst katı müthiş butik, şık görünüyordu. Benim çok hoşuma gitti. Böyle bir iki katlı eve yapmışlar. Mutlaka gidin, orada bir şeyler yiyin için. Ve tabii ki Georgia'ya gitmişken Atlanta'dan bir de Florida'ya geçin. Florida'nın da başkentine gidin. Tallahassee'ye gidin. Biz orada Gizem'i ziyarete gitmiştik, arkadaşımı. Ve Gizem bizi gezdirmişti biraz. Güzeldi. Tallahassee'de bizim gittiğimiz, gördüğümüz bir Mission St. Louis vardı. Orası bir müze. Yani daha önce orada Seminole denilen Kızılderililer, o topluluklar yaşıyormuş ve onların nasıl yaşadığını, o çadırları, nerelerde yediklerini, içtiklerini, kalktıklarını, binalarını, onları gösteren böyle bir müze yapmışlar. Çok hoşuma gitti benim. Orayı da gezebilirsiniz. Ve orada Casa Grande Bar and Grill Mexican restorana gidin. Çünkü şöyle hoşumuza gitti bizim orası. Hem yemekleri güzeldi hem de biz bir sipariş verdik ve o siparişi sonra değiştirdik. Ama bizim verdiğimiz eski sipariş geldi bize. Aslında yani çok da onların hatası da değildi. Biz kabul de edebilirdik. İşte tavuk yerine sonradan et söyledik ama tavuk da okeydi bizim için. Ama yanlışlık yaptıkları için örneğin bizden yemeğin yarı fiyatını aldılar sadece. Bu benim hoşuma giden bir şey. Bu yüzden öneriyorum restoranı ve güzel. Meksika mutfağı sevenler için güzel bir restoran. Ve tabii ki o Florida'ya, Tallahassee'ye gitmişken çok yakınında Wakulla Spring'e gidin. Wakulla Spring'de böyle bir nehir ya da gölcük diyebilirim. Orada bir tura katılıyorsunuz ve timsahların içinde Tur yapıyorsunuz. Yani dediler ki bize işte birkaç timsah göreceksiniz. Farklı kuş türleri falan da var tabii ki. Yani birkaç dedikleri 70 tane falan gördük biz timsah o tur boyunca. Artık böyle şey, sokakta kedi köpek görmek gibi oldu. Aa, bir tane daha var, bir tane daha var <laughs> falan diye. Biraz değişik de oraya da gidin, görün, gezin. Son olarak bahsetmek istediğim, biz balayı yaptık burada evlendikten sonra. Bir kruz tatiline çıktık ve Karayiplere gittik. Yani Atlantik Okyanusu'nda bir gemiyle tura çıktık. Orada da 3 farklı ada gezdik. Bunlardan bahsetmek istiyorum. İlk olarak Virgin Island'lar var. Virgin adaları var Amerika'nın. Orada 2 tane adaya gittik. Biri St. Thomas, diğeri de St. Martin. Ve çok beğendik ikisini de tabii ki. Çok güzel adalardı. Böyle bir kruz planı olanlara Karayip'i öneriyorum. Özellikle bu adaları gezen bir tur bulurlarsa onu da öneriyorum. Biz Princess Cruise'la gitmiştik. Çok memnun kaldık.
Working hard from 9 to 5. Want you here anyway. Feels so strange, but it's okay.
Ve üçüncü olarak da Bahama adalarına gittik. Bahama'da da bu Princess Cruise'un kendi koyu var. Oraya gittik. Yani başka kimseyi görmedik aslında. Sadece cruise'dakilerleydik ve çok güzel adalar. Rüya gibi yerler gerçekten. Oraları da gidip görebilirsiniz. Öyle çok büyük paralar istemiyor Amerika'dan gidecekseniz eğer. Örneğin biz bir haftalık balayı turuna 2 kişi 1500 dolar verdik. 7 gece ve her şey dahildi. Yani literally her şey dahildi gerçekten. Orada kalması, yemesi, içmesi. Tabii burada bahşiş hiçbir şeye dahil değil. Yani bahşiş vereceksiniz ama zaten biz işte böyle bir promosyonla gittiğimiz için 50 dolar bize harcamamız için para vermişlerdi. Biz de bahşişi o şekilde vermiş olduk. Ben bugün bunlardan bahsettim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer buralarla ilgili sorunuz olursa cevaplamaya çalışırım. Tabii ki çok fazla yer var anlatabileceğim ama bu bile çok uzun oldu. Belki bölerim bu videoyu, bilmiyorum. Belki de tek koyarım. Umarım siz de buralara gider görürsünüz, gezersiniz. Gidip gezdiğiniz, gördüğünüz yerler varsa bize önerebileceğiniz, onu da yorumlara bırakırsanız çok memnun olurum. Biz artık 3 kişiyiz. 3 kişi nerelere gidebiliriz, görebiliriz. <laughs> Bu şekilde bize tavsiyeler verirseniz çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.